Direkt en büyük haberden başlayalım. Sony'nin uğruna stüdyolar kapattığı, sekiz yıl geliştirme süreci verdiği, iki yüz milyon dolara yakın bütçe akıttığı büyük hit oyunu Concord. Kapalı betasında çıktığı dönemden daha fazla oyuncuya sahip sınırlı oyunlardan. Çıkış günü üç yüz oyuncuyu zor geçti ve şimdilerde ise yüz oyuncu aşağısında dolanıyordu. Ve sonunda Sony işe el attı. Concord'u free to play mi yaptılar? Hayır. P S Plus'a falan ekleyip oyuncu kitlesini mi artırmaya çalıştılar? Yine hayır. Oyunu kapatıyorlar tamamen. altı Eylül'den itibaren oyunun sunucuları kapanıp oyunu satın alan oyunculara ise para iadesi yapılacağını söylediler. Bir de utanmadan metin paylaşıp sevgili Concord hayranları yazmışlar. Zaten oyunu yüz kişi oynuyor, ne Concord hayranı. Bunun olacağı ilk fragman yayınlandığından beri belliydi. Bu oyunun tutmayacağını anlamak için muhteşem bir analizci olmanıza gerek yok. Dümdüz oyuna baktığınız anda hiçbir ama hiçbir yenilik içermediğini görüyorsunuz. Yıllardır piyasada olan Hero Shooter'ların bir kopyası. Buna nasıl sekiz yıl ve iki yüz milyon dolar harcayıp o sekiz yıl boyunca da nasıl bu oyunu hiçbir şeye benzemeyeceğini anlamadılar bilmiyorum. Batmasının basit sebepleri var. Birinci sebep hiçbir özgün oynanış mekaniği barındırmaması. Oynayanların söylediğine göre Destiny ve Overwatch karışımı bir oynanışa sahip. İkinci sebep sanat ve karakter tasarımlarının aşırı sıradan ve ilgi çekici olmaması. Hiçbir karakterin tipi ilgi çekici değil. Çevre detayları da aynı şekilde çok sadeler. Üçüncü sebep oyunun kırk dolardan satışa çıkması. Hangi akla hizmet insanların bu oyuna kırk dolar vereceğini düşündü anlayamıyorum. En azından P S Plus'a getirselerdi bari. sekiz yıl önce Overwatch'un yaptığı şeyi iki bin yirmi dörtte tekrar yapmaya çalışıyor Concord ve tabii ki patlıyor. Overwatch gibi şimdilerde yerden yere vuruluyor olsa da zamanında bu piyasaya sükse yapmış bir oyun bile dayanamayıp free to play haline döndüyse senin hiçbir şansın olamaz. W O K ve S J V olaylarına girmiyorum bile. O işlere girersek daha da karışacağı için. Onları çıkartsanız oyun bir şeye benzemediği için o tarafa çok çok büyük suç atamayacağım maalesef. Ama tabii ki etkisi var. Piyasada bolca hero shooter var ve çıkmakta olan bolca hero shooter da var. Fakat hepsi kendine öz bir iki şey ekliyor. Mesela Marvel's Rivals. Evet, çoğu yetenekleri Overwatch'tan çakma. Fakat Marvel karakterleri direkt bu oyunu oynatacak bir şey ve yıkılabilir çevre de eklemişler buna ayrıyetten. Fragpunk geçen aylarda duyuruldu. Aynı şekilde Hero Shooter fakat kart oyunu edasıyla kart kullanarak oyunun gidişatını etkileyip değişik modlara büründürebiliyorsunuz oyunu. Spectre Divide geçenlerde çıktı. Aynı anda iki karakteri kontrol etme gibi değişik bir özellik ekliyor. Ve bir sürü daha böyle oyun var. Ve çıkmakta olacak da bir sürü daha oyun var. Çünkü bu ara Hero Shooter'lar popüler olmuş. Neden bilmiyorum. Sürekli geliyorlar ve hepsinin bir ortak yanında ücretsiz olmaları. Buradaki olay her oyun ya sanat tarzıdır ya mekaniğidir. Bir iki şey de olsa kendine özgü ve diğer oyunlardan onları sıyıracak bir şey ekliyorlar. İyidir kötüdür orasını katmıyorum. Fakat Concord tarafı yıllardır piyasada olan formülü en basit ve en sade halinde tekrar önümüze sunup bakın yeni bir oyun diye bize yedirmeye çalışıyorlar. Hak ettiler. Bazen firmaların böyle büyük tokat yemesi gerekiyor akıllanmaları için. iki yüz milyon dolar az bir bütçe değil.
PlayStation tarafının triple A oyunlara harcadığı bütçe bu. Hatta bu paraya üç tane Ghost of Tsushima yapıp üstüne de yirmi milyon dolarınız cebinizde kalabiliyor. altmış milyon dolara geliştirildi o oyun. Umarım Sony bu live service tarafında bir şey olmayacağını anlamıştır bununla. Diğer yandan Valve'ın yeni oyunu Deadlock. Daha kapalı betasında bile olmayıp davet özel early alpha versiyonu gibi bir şeydeyken iki yüz bin anlık oyuncuya doğru yaklaşıyor. Daha öncesinde Neon Prime kod adıyla etrafta dolaşıp Nisan-Mayıs ayları civarı ortaya çıktıktan sonra geçen haftalarda da resmi olarak Steam sayfasını açtılar. Deadlock hakkında ise şöyle ufak bir yanılgı var. Oyunu Overwatch'a benzetenler var çok fazla. Oyun bir hero shooter değil tam olarak. Oyun direkt third person bir MOBA oyunu. Kendine özgü özellikler barındırıp diğer oyunlardan kendini sıyıran bir oyun. En azından öyle olması gerekiyor. Çünkü Valve tonla oyunu iptal ettikten sonra bu oyuna yeşil ışık yakıp sonuna kadar geliştirmeye devam ettiyse bu oyuna güveniyorlar demek. Oyunun oynayanlar tarafından da bayağı beğenildi ve oyuncu sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor. Oyunu direkt olarak oynama fırsatım olmadı ama gördüğüm kadarıyla ne çok ilgi çekici ne de çok itici bir oyun. Uzaktan bakılınca çok karışık duruyor fakat oynayanlar hızlıca alışıldığını söylüyor. Diğer yandan karakterler çok sade. Yani sanki Valve ofisinde bir çizere gel kardeşim şu burada iki dakikada bize birkaç karakter tasarla demiş de o da tasarlamış gibi. Harita da çok basit ve sıradan duruyor. Tabii Valve tarafı hep böyle sıradan dizaynları kullanıyorlar. Daha çok renkli paletler kullanmak yerine. Fakat en azından biraz daha ilgi çekici gözükebilirdi. Oyun daha çok ama çok erken aşamada, illaki çoğu şeyi değiştireceklerdir. Fakat bu tasarımların çok fazla değişeceğini de zannetmiyorum. Metal Gear Solid Master Collection Volume iki içeriğinde Metal Gear Solid dördün olacağı da neredeyse doğrulanmış oldu. Çoğu kişi oyun PlayStation üçte sıkıştığı ve PlayStation üç mimarisi çok sıkıntılı olduğu için oyunun başka platformlara getirmenin zorlu olacağını ve getiremeyebileceklerini söylüyorlardı. Ama getirecekler gibi duruyor. Büyük ihtimalle Volume iki, M G S dört, M G S Peace Walker ve Portable Ops'u içerecektir. Fakat Portable Ops'u içereceğinden şüpheliyim. Geri kalan ikisine ama kesin gözle bakıyorum. PlayStation Pro da sızdı. Tasarımı ve ortalama fiyatının ne olacağı belli oldu. Büyük ihtimalle bu ay içerisinde resmi duyurusu gelecektir ve sene sonuna doğru çıkacaktır. Direkt olarak sızıntıyı doğru kabul edersek zaten dokuz Eylül'de duyurulup altı Aralık'ta çıkacağı yazıyor. Fakat bekleyip göreceğiz. Dijital sürümünün altı yüz, diskli sürümünün yedi yüz dolar olacağı söyleniyor. S S D boyutu ise aynı şekilde bir terabayt kalacakmış sızıntılara göre. Yani elbette Pro versiyonu bekleniyordu fakat değer mi bilemiyorum. Zaten ülkemizde direkt olarak değmez. kırk bin lira civarında çıkacak PlayStation Pro neredeyse. Normal versiyonu otuz bin şu an. Zaten oyunları üç bin, dört bin, ne, neyse. Konsolun en büyük satış yapacağı dönem G T A altının çıkışı olacaktır. Eğer G T A altı normal PlayStation beşte otuz F P S, Pro'da altmış F P S çalışırsa o zaman herkes buraya geçmeye başlayacak. Onun dışında P S tarafının zaten adam akıllı first party oyunu yok zaten.
Ubisoft hisseleri de son on yılın en düşüğü seviyesine gelmiş. Star Wars Outlaws'un çıkışı da pek bir etki yaratmamış Ubisoft için. Zaten oyun bayağı eleştirildi. Çok tekrar etmesi, grafiklerinin kötü olması, oynanışının sığ olması nedeniyle. Bence de bir tık harcanmış bir potansiyel. Dümdüz Assassin's Creed tarzında bir Star Wars oyunu yapsalar seve seve oynardı herkes. İleride çıkacak Assassin's Creed Shadows var. Ubisoft'u bir nebze de olsa o rahatlatacaktır eğer berbat bir çıkış yapmazsa. Çünkü her ana Assassin's Creed oyunu diğerinin rekorunu kırıp Ubisoft'a büyük kar sağlıyor. Zaten şirketi ayakta tutan bir Assassin's Creed bir de Far Cry var. Bu iki serinin ne kadar daha şirketi ayakta tutmaya yetecek göreceğiz. Artık Ubisoft'un oyun formüllerinde köklü değişikliğe gidip kopyala yapıştır formülünden vazgeçmesi gerekiyor. Klasik olarak yine işten çıkarmalar, stüdyo kapatmalar ve stüdyodan ayrılan kişilerimiz var. Daha geçenlerde çıkış yapan Visions of Mana'yı geliştiren stüdyo NetEase tarafından kapatılıyor. Daha oyun doğru düzgün satış falan yapmamışken Japonya tarafına yatırımlarını azaltmayı düşünüyormuş NetEase. O yüzden kapatmaya gidiyorlar. Batman Arkham oyunlarını geliştiren ve son Suicide Squad garabetini ortaya çıkan Rocksteady'de de işten çıkarmalar oluyor. Suicide Squad battığı için. Yazık yani. İyi oyunlar yapan stüdyolara böyle zorla servis oyunu yaptırıp sonra patlayınca da sonucunu stüdyodan çıkartıyorlar. Umarım eski hallerine dönüp single player oyunlar yapmaya devam ederler tekrar. Devil May Cry üç, dört, beş ve Dragon's Dogma serisine imzasını atmış Hideaki Itsuno da otuz yılın ardından Capcom'dan ayrılıyor. Farklı bir stüdyoda tekrar oyun yapmaya devam edeceğini de açıkladı ayrılırken. D M C'nin geleceği bir tık sarsıntıya düştü bence ama yani devamı da gelebilir. Gel, gelsin artık yani. Capcom Resident Evil'a bu hızla devam ederken Devil May Cry'ı yanda bırakmış olması da pek şey değil yani. Getirin artık devamını. Son olarak ise yine Series S olayları ortada. Black Myth Wukong'un ardından Enotria The Last Song adlı Souls-like oyun da oyunu Series S'e optimize edemedikleri için çıkış dönemi Xbox'ı es geçip PlayStation ve P C'ye çıkacakmış. Bu sorun bayağıdır devam ediyor. Geçen yılda Baldur's Gate üç çıkış döneminde Xbox Series S yüzünden gelememişti. Birkaç ay sonra gelebilmişti. Gotham Knights geliştiricileri oyunu otuz F P S'e Series S yüzünden kilitlediklerini söylemişlerdi. Çoğu oyun geliştiricisi de Series S tarafından yakınıyor. Xbox'ın Series S'e oyun çıkamıyorsa X'e de çıkamaz politikası çok sıkıntılı bir politika. Çoğu büyük oyunu bu yüzden kaçırıyor Xbox tarafı. Wukong için ilk Series S yüzünden dediler, sonra yok Series S yüzünden değil, hafıza sızıntısı oluyor ondan dolayı dediler, yok biri çıktı Sony ile gizli exclusive anlaşması yaptı dediler falan ama bunların hiçbiri değil tabii ki. Garip olay, çok iyi grafikli bazı oyunlar Series S'te sıkıntısız çalışıyor. Alan Wake iki, Cyberpunk sabit otuz F P S'te çalışabiliyor. Optimize edebilen ediyor fakat geliştiriciyi de zorluyor tabii ki. Sonuçta her ne kadar yeni nesil konsol diye pazarlansa da Series S eski neslin bir tık yenilenmiş haline S S D eklenmiş versiyonu. Bu yüzden geliştiricileri zorlaması normal. Fakat Xbox'ın kendi stüdyolarının bu işte zorlanmaması gerekiyor. Gelecek olan Avowed otuz F P S'te çalışacak Series S'te de X'te de. Bir de çıkıp R P G oyunlarının otuz F P S üstünde oynanmasına gerek yok diyor yapımcı.
Aynı şeyi Hellblade iki zamanında sinematik oyunda otuz F P S üstü gereksiz dedikleri zaman da yaşamıştık. Yani sinematik oyunda gereksiz, R P G oyunda gereksiz. O zaman bu otuz F P S üstünü niye biz kullanıyoruz ki her oyunda gereksizse? Bir geliştirici de çıkıp insan gözü zaten otuz F P S üstünü fark edemiyor dese de tam olsa yani. Hadi Hellblade çok gerçekçi grafiklere sahipti. O yüzden otuz F P S diyelim. Fakat Avowed tarafında bu bile yok. Oyunun grafikleri kaç nesil öncesinden kalma oyun gibi duruyor. Buna rağmen altmış F P S çalışamıyorsa burada geliştiriciye suç bulunur. Zaten altmış F P S oyun oynatacak yeni nesil konsol diye pazarladıkları konsolların tekrar otuz F P S makinelerine dönüşmesi de ayrı komik. En azından PlayStation tarafı kendi first party oyunlarında altmış F P S'i yakalamaya çalışıyorlar ve çoğu oyunlarında başarıyorlar. Avowed'a karşılık olarak Indiana Jones altmış F P S sorunsuz çalışacakmış. Ha biri açık dünya R P G, biri çizgisel dümdüz bir oyun ama yapan yapıyor yani. Bu Series S olayını Xbox'ın çözmesi lazım. Artık verdiği sözden geri dönüp Series S'e her oyunu çıkartmamaya mı karar verirler? Ya da Series X'in bir üst sürümünü çıkarıp eski konsolları eledik biz mi derler? Ne yaparlar bilmiyorum. Baldur's Gate üç ve Black Myth Wukong gibi insanların çokça beklediği ve satın almak istediği oyunların exclusive anlaşmalar dışında Xbox tarafının saçma bir politikası yüzünden Xbox'ı es geçmesi, Xbox tarafının sineye çekmemesi ve düzeltmesi gereken bir şey olmalı. Fakat yıllar ilerledikçe bu daha da büyük bir problem olacakmış gibi duruyor.